Sir Alex Ferguson yönetiminde kupa ve zaferlerle geçen yirmi beş yılın ardından İskoç teknik adamın emekli olmasıyla fetret devrine giren Manchester ekibi, bir milyar sterlinden fazla transfer yapmasına ve yedi farklı teknik adamla çalışmasına rağmen yine de aradığı istikrarı bulamadı. Portekiz temsilcisi Sporting Lisbon ile beş kupa kazanarak dikkatleri üzerine çeken ve Kasım iki bin yirmi dörtte Manchester United'ın başına getirilen kırk yaşındaki Amorim, beklentilerin uzağında kaldı. Galibiyet oranı en düşük teknik adam, Manchester ekibinde Alex Ferguson sonrası dönemde Ruben Amorim, tüm teknik direktörler arasında ligde en düşük galibiyet oranına, yüzde otuz iki, sahip isim oldu. Bu dönemde en yüksek galibiyet oranını yakalayan teknik adam yüzde elli üç virgül sekiz ile bir dönem Fenerbahçe'yi de çalıştıran Jose Mourinho olurken Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer yüzde elli bir virgül dört ile üçüncü sırada yer aldı. Lig maçlarında Manchester United teknik direktörlerinin istatistikleri şöyle. Son elli yılın en kötü lig sıralaması. Premier Lig'de geçen sezonu on beşinci sırada tamamlayan Amorim yönetimindeki Manchester United, tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşadı. Kırmızı Şeytanlar, on sekiz mağlubiyet, dokuz beraberlik, on bir galibiyet elde ettiği sezonda, küme düştüğü bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana en kötü sıralamada ligi tamamladı. Aynı sezonda UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıkma başarısını gösteren Manchester ekibi, Tottenham'a bir sıfır yenildi. iki yüz on altı milyon sterlinlik takviye Grimsby faciasını önleyemedi, kulübün hissedarı Jim Ratcliffe'in harika bir teknik direktör olduğunu kanıtlaması için üç yıl süre verileceğini açıkladığı Amorim, bu sezona yaz aylarında iki yüz on altı milyon sterlin transfer harcaması yaparak başladı. Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, Matheus Cunha ve Senne Lammens gibi isimleri kadrosuna katan Manchester ekibi, Ağustos ayında Lig Kupası ikinci turunda büyük bir şok daha yaşadı. Dördüncü lig takımı Grimsby Town'a konuk olan Manchester United, normal süresi iki iki biten maçın penaltı atışlarında rakibine on iki on bir yenilerek kupaya veda etti. Sadece üç takım daha az puan topladı. Amorim'in ilk maçına çıktığı tarihten bu yana Premier Lig'de her zaman yer alan takımlar arasında sadece üç kulüp Manchester United'dan daha az puan topladı. Bu dönemde Manchester ekibi elli sekiz puan kazanırken, Tottenham Hotspur kırk dokuz, West Ham kırk beş, Wolverhampton ise kırk iki puanda kaldı. Premier Lig'de kovulan altıncı teknik adam, Amorim, Premier Lig'de bu sezon görevine son verilen altı Teknik direktör oldu. Chelsea'de Enzo Maresca, Wolverhampton'da Vitor Pereira, West Ham'da Graham Potter ile yollar ayrılırken, Nottingham Forest ise Eylül ayında Nuno Espirito Santo, Ekim ayında da Ange Postecoglou'nu kovdu.